Güzel bir konuya değindiniz. Toplantı bu da gündeme geldi. Düşünebiliyor musunuz dedi bazı başkanlar. Bir federasyonun faaliyet raporunda ceza kalemi var. Ve ceza kaleminin yüzde bilmem kaç bütçesi olarak arttırılması var. Biz AİM'e gittik. Başvurularımız uzun sürdü ama artık onlar da alıştılar. Başkanlara da tavsiye ettim. Siz de gidin. Biz daha yeni 47 bin euro geri aldık. Ne yazık ki federasyon ödemiyor. İçişleri Bakanı ödüyor bunu. Uzlaştık. Ama ifade özgürlüğüne büyük bir engeldir. Ve kulüplerimize de istiyorsanız yardımcı olalım. AİM'e giden herkes bu konuda kesilen cezaları geri alabilecek. Şimdi bugün demişler ki neydi? Para cezası ve hak mahrumiyeti üstü yeni bir şeyler geliyor. Yani bu böyle ceza ile disiplinle falan olacak işler değil. Tekrar ediyorum, arzu ve irade varsa yeni sayfa açmak için, helva yapmak için her türlü malzeme hazır. Şimdi 19, ben takvimi bilmiyorum. Biz Sayın Başkanımızın konuşmasını dinledik. Soru cevap kısmında kendi toplantımıza geçtik. Dolayısıyla duymadığım konular hakkında bir yorum yapmak istemiyorum. 19'unda yani bu salı günü mü oluyor? Evet. İşte o da rekabette büyük bir haksızlık. Dediğim gibi bu ülkede yaşanmaması gereken çok talihsiz olaylar yaşandı. Bir tanesi de Fenerbahçe Spor Kulübü'nün otobüsün kurşunlanması, maçlar devam etti. Hatta biz tehdit edildik. Maça çıkmayan cezasını çeker gibilerinden. Ama burada bir duygu patlaması yaşanıyor. Bu bir milattır Türk futbolu için. Buradan bunu milat olarak sayıp gerçekten samimi bir şekilde gereken irade ve cesaretle biz bu işleri çözebiliriz. Hakemler çıkar çıkmaz o konuda şu an bir yorum yapmak istemiyorum. Benim hakemlerle ilgili genel düşüncemi zaten biliyorsunuz. Bugün bizim için çok büyük bir, Passolig de bizim için çok büyük bir maliyet. %15-16'lara çıkan bir maliyet. Kolluk kuvvetlerimiz, polislerimizin mesai dışı çalışmaları, onların yevmiyeleri, zaten <laughs> özel güvenlikle tutuyoruz. Bunlar bizim için çok büyük masraflar. Bu konuda devletimizden yardım istedik. Yani bir konser olduğu zaman veya bilmiyorum bir seçim zamanı mitingler olduğu zaman partiler polislere para veriyor mu ben bilmiyorum. Ama bunu devletimizden yardım istedik bu konuda. Çünkü gelirleri bir yere kadar arttırabiliyoruz. Bazı masrafları indirmemiz lazım. Öyle polisiye tedbirlerle bu işleri çözemeyiz. Sayın Başkan'ın cezayla bizleri disipline edebileceğini falan düşünüyor. Olmuyor. Geçmişte de olmadı, bugün de olmuyor. İşte içeride başkanlarımız yedikleri cezaları anlattılar. Bazılarının bir aylık maaşı kadar cezalardan bahsediliyor. Onun için ceza sevk edenler de kim ona da bakın. Ben bir konuşmamda onu da söyledim. Sevk edenler kim? Bakın. Resmi insanlar mı, danışmanlar mı? Bunları özel olarak başka yerde konuşuruz. Bizim zaten Fenerbahçe Spor Kulübü olarak birkaç gün içinde bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta bütün bu konularla ilgili yapacağımız açıklamalar olacak.
Tekrar teşekkür ediyoruz saatlerce beklediğiniz için.
Başkanım, radikal kararlar, yani net bir radikal karar. Yani Mehmet Büyükekşi'nin istifası konusunda böyle bir
Olmayan bir şey oldu diye mi anlatayım? Kim güçlü, kim değil, kim korkak, kim cesur zaman gösterecek. Teşekkür ederiz.